Bu gece sabrımı zorlama. Gelirim biliyorsun nedenini sormadan. Yüzünün rengi yansımış bulutlara. Öldürdün artık nabzımı yoklama. Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklamam. Çok zor ama yakındır kendimi toplamam. Ben de böyle şanssız bir kulum. Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklamam. Çok zor ama yakındır kendimi toplamam. Ben de böyle şanssız bir kulum.